Merhabalar. Bugün Shingeki no Kyojin'in seksen birinci bölümünün incelemesini yapacağım. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi günün anlam ve önemine ithafen hiçbir masraftan kaçınmayarak bir Survey Corps arka planı hazırladım. Görüyorsunuz. Evet. Evet. Burada gülüyorum, eğleniyorum ama aslında <laughs> Demet Akalın'ın atarlı şarkıları gibiyim bugün. Yani ne diyeceğim bilemiyorum gerçekten. Aylardır bir olay olsun diye bekliyoruz. seksen birinci bölümde artık iyi ya da kötü bir şey olur diye beklemiştim en azından ben, ama yine hiçbir şey olmadı. Yani tabii ki bir şeyler oluyor, kırk beş sayfa, ama aylık tefrika edilen bir mangaya göre o kadar yavaş ilerliyor ki. Bir de üstüne üstlük herkes ikinci sezonu beklerken Isayama hala inanılmaz güzel olmakla birlikte çok yavaş aksiyon sahneleri çizip duruyor. Tamam, mükemmeller, ne bileyim orada işte Beast, Titan, bir orada böyle kolu bir şey oluyor, bir öbür tarafta oluyor. Üç boyutlu printer'dan çıkmış gibi her şeyini anlıyorsunuz. Mesela ben Tokyo Ghoul'u okuyorum okuyorum. Kimin Kagunesi kimin nesinde o pek iyi anlaşılmıyor. Ama Isayama'nın çizimleri mükemmel ve çok iyi anlaşılır. Da bu kurgu böyle devam ederse, şey yaparsa biz ne zaman ikinci sezonu göreceğiz animenin, adaptasyonun? iki bin on dokuz mu? Ne yapacağız? Türkiye Cumhuriyeti yüzüncü yılla birlikte böyle bayraklarla birlikte mi izleyeceğiz hep birlikte? Ne olacak bunun sonu? Hacimeciğim, Isayamacığım, bak herkes bekliyor. Birazcık böyle itele biraz ya, hızlan yani, ne bileyim. Ne oldu şimdi? Ha, birinci, birinci sayfada dedim ben tamam, bu sefer seksen birinci bölümde bir yere varacağız. Birisi ölecek kalacak. Neden? Çünkü Erwin, Erwin Smith başta dıgıdık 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 gitti böğrüne yedi taşı. Yedi. Yedi böğrüne. E ne oldu sonra bilmiyoruz. O bütün çaylaklar da önden gitti. Onlar da sen bir kafa bir göz patla hepsi. Bir tane kaldı onlardan da geriye. Levi'ye hepsini böyle arkadan titanları temizledi temizledi gitti. Bizim şu Giant Titan'a. Titan'a. Onu da böyle bir kolunu böyle bir spiralle şey yaptı. O çok güzeldi o, o an. Yüzü gözü kan içinde. Levi'yi bayağıdır o kadar sinirli görmemiştik. Erwin'e verdiği sözü tuttu. Erwin öldü biliyor. Ben zannetmiyorum öldüğünü. Ölmesinden yanayım. Kurgunun ilerlemesi için, Erwin'i sevmediğim için falan değil ama kurgunun ilerlemesi yanlısı olduğum için Ölse daha iyi olur diye düşünüyorum. Anxo'ya geçer yerine bir farklılık olur ve bir şekilde bir, bir yere varırız, bir, bir sır ortaya çıkar. E herkes öldü. Levi de kaçırdı şeyi. Gorillayı da kaçırdı. Gitti o tazı gibi şey gitti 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 hap diye kaptı götürdü. E ne öldürdü bunlar, pisi pisine öldü bütün çocuklar. Yazık o çaylaklar önden giden. Levi de diyor ya içireydim benim şu dayının titanyumun, ben uydurdum titanyumu. O titan yapan serumunu da bir tanesine titan yapaydım. E önce düden düşün. sekseninci bölümde o Erwin aldı hepsini karşısına dedi. Zaten yaşamının bir manası yok. Ölün anasını satayım dedi. Yani dedi, öyle dedi. E o sırada sen gözüne kestirdiğin bir, bir iki tane olmuştur çocuk de. Çağırsaydın yanına deseydin normal şu tüpü iç. Kaptansın sen. Elinden zehir olsa içerler. O zaman söyleyecektin. Arkasına bakıyor adam kalma. Kalmaz. Siz, ilk hedefiniz gorilladır ileri dediniz yani. Kal, kalmamak üzere gittiler zaten. Yazık oldu çocuklara da. Gorillayı da kaçırdı elinden. Gördünüz mü? seksen ikinci bölümde de anca şey olur. Levi böyle dıgıdık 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 gider. O sarı sona kalan çocuk da bunu ya peşine gider ya duvara kaçar. Biter. Bölümde biter böyle. Böyle ilerliyor. Yani bu seksen birinci bölümü animeye uyarlasak herhalde bir dakikalık falan süre tutar. Tüm böyle ikinci sezonun bir bölümünün bir dakikası kadar tutar. Eli böyle dedi, tüh veremedik serumu da dedi Levi. Dedi ben söz verdim gideceğim peşinden dedi. Gorillanın peşinden gidiyor. Tamam. E, Eren'in şeysi çocuk unutmuşsunuzdur belki yetmiş dokuzuncu bölümde ta Mart'ta bu kocaman kolosus altmış metrelik titan Bertolt buna bizim bizim minik minik Eren yapıştı bunun bacağına, Armin'in hakkına uyup yapıştı. Bacak da değil ayak yani, anca ayağına geliyor. E, kolosus titan da tuttu bunu böyle bir çaktı doksana, yapıştı Eren böyle böyle. İki aydır da Eren duvarda böyle. Neden? Kurgu ilerlemiyor çünkü hikaye ilerlemiyor. İki aydır yatıyor. Millet de şey, Armin'in ağzına bakıyor. Ne düşünecek, ne yapacak diye. Ya başka kafası çalışan insan mı yok? Mikasa öyle duruyor. Ay, Mikasa'nın karakter gelişimiyle alakalı hiç konuşmak istemiyorum. Konuşursam zaten üç saat sürer. Olmayan bir <laughs> karakter gelişimi. Gelişimi olmayan bir karakter. Karaktersiz demek istemedim. Yani e, Armin düşündü sonunda. Sonunda düşündü, gördü. Yani üç kez regeneration tekrarlanan, tekrar tekrar Titan'a dönüşürken her seferinde gitgide zayıfladığını hatırladı Eren'in. E, altmış metrelik bir Titan'ın çok daha zorlanacağını düşündü. Mantıklı bir açıklama. Gitti Eren'in üstüne çıktı. Eren'i uyandırmaya çalışıyor. E ne olacak seksen ikinci bölümde? İki ayda Eren anca düştü böyle. Böyle. İki ayda anca Armin onun üstünde uyandırmaya çalışıyor Eren'i. Titan Eren'i.
seksen ikide abi ne olur bir flashback yaşarlar, çocukluğuna gider. Armin, Eren'in onu kötü çocukların elinden kurtardığını hatırlar falan. Böyle bir şeyler olur herhalde. Yani bu kadar atarlı atarlı konuşuyorum, sanki ciddi değilmişim gibi bir şey çıkmasın. Ciddi olarak rahatsızlık duyuyorum bu durumdan, ilerlememesinden. Yani doğru mudur bilmem, bu benim düşüncem ama büyük ihtimalle editörler, editoryal açıdan Hajime Isayama'ya ya sen gençsin, çocuk seksen altılı daha ne, sen yazarsın dediler. Büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle yine Naruto ve One Piece gibi uzun yıllar sürecek bir seri yapmaya çalışıyorlar. Ama Shingeki no Kyojin'in zaten seinen manga, shonen değil. Ağır, ağır bir manga. Hem içerik olarak hem de kurgusal açıdan ağır bir manga olduğu için power-up'larla, işte filler'larla, onunla bununla böyle hop dedi hop dedi doldurabileceğim bir, bir şeyi yok. E, Isayama da büyük ihtimalle bütün o şeyleri, aksiyon sahnelerini, bütün o mimikleri, jestleri vermeyi çok seviyor. E, o yüzden ilerleyemiyor. O yüzden ikinci sezon yok ortada. E ne olacak? Game of Thrones gibi mi olacak bunlar? Sonunda fanlar kendileri falan çekecekler. Ya da çekilen ikinci sezon şeye spoiler verecek. Mangasına spoiler vermek zorunda kalacak. Herkes istiyor. Millet ekmek yiyecek. Bak kaç o prodüktör, prodüksiyon şirketinden kaç insan ekmek yiyecek senden. Bir, bir yap, bir iş yap ya. Isayama. Olur mu öyle? Yani bilmiyorum. Benim düşüncem o yönde. Onun dışında seksen ikinci bölümde büyük ihtimalle öyle şeyler olacak. Fazla da bir şey olacağını zannetmiyorum. Maalesef hani keşke olsa. Öldür ya. Bir, bir birin, bir beast gitsin hiç olmasın. Colossal zaten ya, o devasa olan hani o zaten imkansız neredeyse. Onu anca zayıflatabilirsiniz. Ama Levi tarafında belirli bir gelişme olmasını açıkçası bekliyorum. Bakalım ne olacak? Bir ay daha bekleyeceğiz. Evet, biraz atarlı oldu. Kusura bakmayın ama aylardır içimde kalan şey böyle bir anda çıktı. Evet, sonunda da bir mani hazırladım. Eğer bir manisi yoksa <laughs> espri <laughs> söylemek isterim konuyla alakalı. Titan der geçersin. O insan yer. Bilir misin? Hızlı yaz artık Isayama. Ben bittim. Bari şu ark da bitsin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.